Selamünaleyküm. Hayırdır biz geldik girişiyle giriyoruz. Ve habersiz Ahmet Hoca makyajda. Biraz önce gördüm. Gelin. Hep beraber geçelim. Hocam. Makyajdan çıktınız.
Hadi oğlum uzaklaşın. Uzayın.
Hocam bizi hiç sevmiyor. Hiç sevmiyor. Hiç. Sıfır.
Şunları göndersene. <laughs> Oğlum gidin gidin. Gidin.
Gidelim mi?
Gidin buradan. Gidin, toplantı yapıyoruz, gidin. Vallahi oğlum gitsene, vallahi gidin ya.
Toplantı.
Ciddi söylüyorum ya.
Toplantı. Toplantı çıkıyoruz. Tamam. Beyaz futbolun kalbine gidiyoruz. Beyaz futbolun kalbine giden yol buradan geçiyor. Niye eğiliyorsun ya? Ömer?
Oğlum oraya git, oraya kalbi.
Ömer bizim sosyal medyada her zaman yanımızda beraberiz.
Ben kalbin dışındayım ya.
Beraber yapıyoruz her işi. Her işi beraber yapıyoruz. Neler düşünüyorsun yorumcular hakkında?
Çok iyi program. Mutluyuz burada, huzurlu.
Böyle bir şey yok mu ya?
Allah aşkına böyle bir şey yok ya. Harika.
Geçelim o zaman yavaştan.
Ömer, eksikleri yazdığın şey nerede?
Buğra hadi gel. Evet, burada bir savaş var.
Eksikleri yazdım Batu'da.
İşte.
Kağıt nerede? Akış nerede o eksiklerin olduğu?
Evet, Beyaz Futbol yönetmenimiz Serkan abimiz. Abi nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Programla ilgili neler düşünüyorsun? Yorumcular hakkında neler düşünüyorsun? Bunu soralım.
Gerçekten her şeyi söyleyeyim burada.
Evet.
Bende kalsın. <laughs>
Bütün gizliliği bilen insan.
Hüseyin abi bir iki.
Evet.
Efendim.
Ne yapıyoruz burada?
Akışımızı yapıyoruz. Birazdan program başlayacak. Şu anda yaklaşık yirmi yedi dakikamız var.
Kaç tane akışta madde var?
otuz tane var. Görünmeyen de her zaman birkaç tane maddemiz var. Yani bu akşam da olağanüstü bir şey olmadığı sürece bu akışımızın üzerinden gitmeyi planlıyoruz şu anda.
Sürpriz. Dolu dizgin akış bu mu? Dolu dizgin olan akış.
Dolu dizginimiz bu değil ama yani e, burada üç tane madde bile olsa beyaz futbol her zaman dolu dizgindir.
O babam Emircan Kılıççetin'den neler neler. Hadi geçelim montaj. Evet. Montajı işte her zaman gibi sinirli. Donmasına falan sinirleniyor. Sürekli bilgisayar kırıyor.
Maalesef.
Evet.
Maalesef. Hoş geldiniz.
Ya kanaldaki bütün masraflar sana yapılıyor. Evet.
Fakat şu an Şenol Güneş'i hazırlıyorum. Şenol Güneş hocam ne güzel konuşmuş.
Şenol Güneş. Recep Çiçek sordu.
Recep Çiçek sordu.
Her şey beyaz futbolda.
Bakalım playoff hakkında neler söyleyecek Şenol Hoca, onu dinleyeceğiz.
Sen biliyorsun ama ya söylenenleri şu an.
Yani, yani kesinlikle biliyorum. Ben ilk ben öğreniyorum zaten, biliyorsun.
Mükemmelsin. Evet, burada montajda Batu kardeşimiz var. Evet, hepinize selamlar diyor. Yani onun işaretleri böyle. Evet, şimdi merhabalar. Hoş geldiniz. Evet, Tunç abiyle beraberiz. Güvenlik şefi, reisi Tunç abi. Beyaz Futbol'da. Abi gelenler neler diyorlar yani içeri girmek için?
Çok yoğunluk oluyor. Arkadaşlardan rica ediyorum. Mümkünse gelmesinler.
En fazla kimin için geliyorlar yorumculardan?
Sinan Engin, Ahmet Çakar.
Bayağı bir fanları var.
Tabii var, bayağı var.
Buradan gelmeleri için abi ne yapmaları lazım buraya?
Şu an için hiçbir şey yapmamaları lazım. Çok yoğunluk oluyor. Alamıyoruz çünkü.
Canlı yayına gelemiyorlar yani.
Maalesef.
Bu olay da çözülmüş oldu Tunç abiyle. Yazıyorsunuz zaten yorumlarda. Ama işte Tunç abi izin vermediği zaman hiç kimse giremiyor yani. Bu kadar basit. Evet işte bakın burası güvenlik. İşte. İşte burada top sektiren arkadaşlar da var. Bakın Beyaz Futbol ekibi. İşte burada gördüğünüz gibi. Oyun parkı gibi arkadaşlar birazcık da yani. Sir Sinan Engin'i bekliyor bu top. Birazdan şu çöp kutusu var şurada. Görüyor musunuz? Göstersene bura. Çöp kutusuna birazdan Sinan Engin'in o meşhur sol ayağı, sağ ayağı fark etmiyor. Orta ayak her türlü olur. İşte imparator geldi. Çok beklediniz. Yorumlarda yazdınız Sinan abi işte. Sinan abi çok sinirli. İşte yavaş yavaş toplantı odasına doğru gidiyor. Biraz önce kestik orayı. Toplantı odasında bugün programla ilgili ne var ne yok hepsi o odanın içerisinde gerçekleşecek. Bakalım neler olacak. Yine bir yerlerde Ertem Şener, yani Ertem abi bir yerlerde makyaj yaptırıyor.
Geldi benim kabusum geldi, evet. Akış. Ne var?
Bir yerlerde.
Bir, puan durumu. İki, efendim.
Şu eksik sadece.
Beşiktaş sezon başından beri oynadığı maçlar grafik. Galatasaray sezon başından beri oynadığı maçlar grafik.
Onlar da video çekiyor.
Kim geldi? Sinan abi mi? Yok değil. Abi yine mi geldiniz ya?
Diğer kabus.
Onlar da geldiler, bana geldiler ya.
Diğer kabus.
Buyur abi.
Freddy'nin kabusu.
Uğur sabah doktora gidecekmiş.
Çıktık yine yollara.
Bana diyor ki, abi diyor yarın sabah erken gideceğim onun için.
Diğer tarafı.
Oğlum ver bir dakika, ver.
Abi bir saniye ya.
Ver.
Bir saniye abi. Bir saniye abi. Ya abi ya her seferinde ya.
Her yere düştü biliyorsun değil mi abla? He? Ne oldu?
Tamamdır.
Abla memnun musunuz böyle korkutulmalardan ya?
Saklama alanı da orada. Hemen sileyim.
Vallahi ilk defa korkuttuğu için <laughs> daha
Direkt, direkt buradan,
İki,
önce
direkt buradan.
iki.
bu ilk defa korkutması oldu.
Buradan.
Diğeri baştaydı galiba.
Sizin isminiz neydi?
Hürmüz.
Tamam Hürmüz abla, size yaptık yani burada.
Hayır hayır dur.
Yok, o bir önceki.
Evet.
Sakalımıza bulaştığımızda çayda. Öncekiydi.
Hadi abla geç kaldık.
Evet.
Bro, bitti mi?
Bitti bitti bitti. Evet bitti.
Abi program başladı, açtılar programı.
Ciddi misin?
Evet.
Başladı.
Islak bir şey.
Rasim abi Deniz'den açtı programı.
Çok sıcak burası Ertem abi ya.
Bura.
Su.
Su.
Sağ ol ablacığım. Gülmüz ablam teşekkürler. Çok.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Abi dur bir saniye ya.
Ertem abi acıktı galiba.
Ver. Aa şeylerim kaldı orada.
Acıktın mı abi?
Emir.
Gel Bestami gibi yürü.
Selamünaleyküm.
Bir şey söyleyeceğim. Neden benimle röportaj yapıyorsun? Gel.
Seni çok seviyoruz ondan.
Evet şu anda Sinan abinin yanına gidiyormuş. Al abicim al. Sinan abi vallahi dayak istiyor bak.
Sinan abi selamlar.
Diyor ki Sinan abi istedi diyor.
Makyajda yakaladık. Sinan abi biraz önce burada top yarışması oldu, gördün mü?
Yok yarış.
Yok. Biraz önce atış yarışması vardı. Bir sol ayağını bir konuştursan abi bir kez.
Yok.
Bak seni ne yapar biliyor musun? Seni top gibi atar oraya desene. Sinan abi Apo'dan başlayalım mı atmaya orayı?
Oğlum sen rahatsız mısın?
Yok abi değilim.
Sen de hakikaten kafanda bir şey var mı?
Abi bir denesek. Tek de tek de çöpe.
Hayır, kafanda bir şey var mı?
Sinan abi bir saniye.
Oba giriyordu.
Oo, uğurlu sol, sol ayak.
Gördün mü? Giriyor.
Evet.
Hadi be peçete yüzünden.
Oy.
Peçete engel oldu.
Recep tebrik ediyorum seni.
Recep attı mı?
Yok. Bugün harika sorular sormuş.
Hakikaten mi?
Sol ayak evet.
Ulan sol mu bu dana?
Sağ.
Dana. Ha? Ulan sol mu bu dana? Sol mu bu dana? Ya hadi Sinan abi gidelim biz ya.
Geliyor. Son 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 Sinan abi.
Kimi? Evet.
Evet, Cristiano Ronaldinho.
Hadi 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 gel. Hadi abi. Hadi buyurun babacığım.
Geçelim.
Rasim geldi bak arabayla. Amerikan polisleri gibi.
Abi o.
Koş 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 koş.
F B I C S I Miami.
Koş. Koş koş. İstersen sen de.
Tunç abi geçebilirim değil mi?
Geç kalın.
Evet abi.
Yine başladın abi.
Olay adam. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın abi? Geçebildik.
İyi. Artık Galatasaray şampiyon olduğu için böyle uzatmaları oynayan bir uzatmaları oynayan bir
Çok rahatsın abi ya.
Rasim, bir fotoğrafını çekmişler bugün.
futbolcu gibiyim.
Bir gö- gösterebilir miyim?
Hangi fotoğrafı çekmişler bakayım.
Evet hemen. Hemen Sezgin abi gösterecek. İşte.
Sarıyer'de bir fotoğrafım var. Aç gözünü.
Hayda.
Sarıyer'de bugün çekilmiş. Bir de diğeri var.
<laughs>
Diğeri de var.
Göreceğiz on altı Mart'ta Sevilla'yı yensinler, hep beraber kameralar önünde yüzeceğim.
Diğeri de var. Diğeri de var.
İşte bu fotoğraf.
<laughs> Güzel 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 güzelim baba. Babalar gibi güzel.
Abi yüzücüler yüzemez diyorlar o kadar.
Yok canım, Sarıyer Beykoz kolay ya. O çok zor değil. Basarsın geçersin. Biraz orada mevzu.
Gençliğinde yüzdün mü abi hiç?
Yüzmez miyim ya? Kral mı yüzüm? İzmirliyim ben. Yayına giriyor muyum oğlum?
Giriyoruz abi yayına şu an.
Ulan beni oyalıyorsunuz be.
Yok oyalamıyorum abi, estağfurullah.
Galatasaray şimdi bundan böyle ne yapacağız? Galatasaray şampiyonluk kutlamaları yapacağız herhalde yayında. Ben bu bitti bitti.
Şampiyon mu artık?
Hiç tartışmam ben bunu. Çocuklar getirin. Burada mı yapacaksın? Kim yapıyor oğlum benim şeyimi?
Ses.
Ses.
Stüdyodaymış.
İçeride mi? Hadi.
Evet. Rasim abiyle geçiyoruz.
Haydi bakalım.
İşte artık şampiyon Galatasaray dedi.
Şampiyonluk hayırlı olsun.
Abim de kabul etti. Bu şampiyonluk artık kayıtlara girmiştir.
İşte. Beyaz Futbol başlıyor. Reklam arasında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Kedicik deme hocam, kedi de.
Benim kedim kedi değil. Engin. İsmi Engin.
Kedicikler hapiste hocam.
Erkek çocuğu.
Adnan hocam.
Evet Engin.
Rasim. Kedinin ismi Engin mi?
Adnan Oktar örgütü.
Kedinin ismi Engin hocam.
Rica ediyorum kedicik deme. Kime benziyor?
Lütfen Engin diye. He?
Kime benziyor?
Bana benziyor Engin.
Tamam. Kaç yaşında? Sinan abi kedi sana nasıl benzer?
İki aylık daha ya.
Sinan Engin'in kedisinin ismi Engin. Merhaba abla, nasılsın?
Merhaba.
İyisin.
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Yorumcularımızdan en sevdiğin isim.
Sinan abi. Abdülkerim Hocam.
İşte.
Bana yine sormayacaksın değil mi?
Görüşürüz. Görüşürüz abi, müthiştin. Evet, Beyaz Futbol yönetmenimizi de karşıladık. Reklam arasındayız. Şu an ne olacak bilmiyorum. Öyle doğaçlama gidiyoruz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Sinan Engin'in kedisinin ismi Engin. Sinan abi kedin. Kedin viral oldu Sinan abi.
Kedinin adı Engin oğlum. Kedi değil Engin. Küçük oğlum benim.
Evet abi, adı viral oldu yani. Bayağı bayağı herkes konuşuyor.
E neyse işte Engin unutma.
Evet, şu an Sinan abi bir video gönderecek. Airsoft takımı. Evet, burada stüdyoda Apo hocamızın özel misafirleri de var. Hocamızın. Ahmet hocamız, orayı gösterme. Ahmet hoca şu an müsait değil. Rasim abi, Sinan abinin kedisi ünlü oldu.
Sinan abinin kedisiyle beraber bir kedi sevgisi ortamı doğdu. Sinan abiye benzeyen kediyi ben Mart ayında dikkat etmek lazım.
Biraz önceki kedi bayağı bir ortalık karıştı.
Mart ayında dikkat etmek lazım. Ertem Şener'in görevi kısırlaştırmaktır kediyi. Göster Ertem Şener'i. Buğra.
Hemen gidiyoruz, hemen.
Ertem kedi kısırlaştırıyor.
Abi katılıyor musun? Böyle bir şeye.
Hayır, kedilerin kısırlaştırması konusunda ben yorum yapamam.
Sinan Engin, Sinan Engin'in kedisi olduğu için diyor Rasim abi.
Sinan abinin kedisi, <laughs> Sinan abinin kedisini kısırlaştırmak istiyor. Ya yapma şöyle deme ya kardeşim, deme ya. Allah Allah.
Kedilerde artış olur mu?
Kısırlaşmalı. Heh, Sinan Ahmet Hocam bir tip adamıdır. Şey, Bu kediler kısırlaşmamalı.
Abi ne oluyor? Oy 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 oy. Arkadaşlar Emir hem rejide her yerde artı bel küteletme challenge.
Fizyoterapi okudum ben.
Bunu neden yapıyorum biliyor musun?
Kaç sene okudun?
İletişimin yanında bir de. İki yıllık fizyoterapi, sekiz yılda iletişim okudum.
Güzel. Burada da staj görüyorsun yani.
Staj.
Bel stajı.
Bel, sta, tabii şeyi deneyimli Ertem
Hayır ama bir yandan da
Abi rahatlatıyor mu?
Bir dakika ben çekeyim mi? Ben çekeyim dur. Ver bakayım.
Nasıl ya? Ertem abi.
Flash, flash, flash.
Evet.
Arkadaşlar ben çekiyorum.
Ha, Ertem Şener.
Abi o abi üç yüz altmış derece görüyor musun? Görüyor mu Buğra? Burayı da tanıtalım mı bu arada abi?
Hocam. Hocamın ayakkabıları.
Hocam niye çorap giymedin? Neden çorap giymedin?
Ben çorap giymeyi sevmem. Görmek ister misiniz?
Ciddi misiniz hocam?
Hiç.
Evet lütfen. Neden çorap giymiyorsun hocam?
Vallahi ben çorap giymeyi, bende bir hastalık var.
Arkamı çek.
Ee, benim huylarımı söylüyorum. Bakın. Saat takamam.
Çekil.
Saat takamam. Alo. Saat takamam. Yüzük takamam. Kolye takamam. Küpe takamam. Çorap giyemem. Atlet giyemem. Benim böyle bir hastalığım var doğuştan gelen.
Doğuştan.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Şu yazılar ne? Niye böyle sürekli?
Hesap kitap yapıyorum. Hesap kitap.
Ertem abi bir de ben seni çeksem. Abi Buğra. Şunlardan bir tane göstermedin, şöyle bir yeteneğin yok. İşte Beyaz Futbol. Canlı yayında ekip. Evet Rasim abiye.
Sinan abinin minderi.
Aman abi dikkat et. Evet Sinan abinin ünlü minder.
Hemen dünden buraya bir insert girip.
Ara yastık var. O arkama tam yaslar ben yaygın görünmeyeyim diye. Ondan dolayı yastığı mı gördü? Ne göz var mı?
Ne oldu? <laughs> Enteresan.
Evet evet. Yani arkama tam yaslanmayayım diye.
Yayında söylemiştim Sinan abi minderi görmüşlerdi diye. İşte minder o minder.
Evet.
Meşhur minder.
Abi ben alsam onu. Utandım şu an ya Ertem abi tutunca.
Hayda.
Vallahi.
Sinan artık Ertem bu işe de girdi. Şuna bak bak bak.
Her yerde abi. Her yerde.
Adam adam Messi gibi ya. Her yer her yere dalıyor.
Evet kediye de hemen. Sinan abinin kedisinin ismini duyunca kaçıyor abi. Engin. Evet Barbie'yi de tanıtalım mı artık?
Evet.
Barbie.
Kameramanımız Barbie.
Barbie. İsmi bu.
Buğra. Sinan Engin'in kardeşi oluyor.
Namı diğer.
Kendisi Türkçe bilmiyor.
Evet. Rasim abi. Geri geldik. Afiyet olsun.
Baba ne diyeyim abi artık ben yani. Sinan abinin kedisinin kısırlaştırılması lazım. En önemli şu an.
Kedilerde artış olur mu abi? Bunu soracaktım. Olur mu?
Çok tehlikeli olur.
Kameramanımız Buğra.
O da bizi çekiyor.
Ben çekiyorum oğlum.
Abi ben çekebilir miyim bir de?
Hayır.
Lütfen.
Ben senin kahrını çekiyorum, yetmez mi?
Abi öyle şeyler denir mi?
Bu benim masam. Bakın.
Evet. Burada izleyicilerimiz var.
Maça gitmedi mi Sinan
Yine ben.
Bak neler yapıyorum sizin için arkadaşlar.
Abi böyle bir şey yok.
Neler yapıyorum.
Abi böyle bir şey yok.
Neler yapıyorum.
Kafkasya'nın Paris tipi.
Gerçekten müthişsin abi.
Vallahi neler yapıyorum. Tıklayın, like atın. Bol bol like atın.
Ertem abinin o hallerini de birazdan görebilirsiniz.
Başınız döndü mü?
Ertem abinin o halleri.
Oo.
Evet, bu videoyu sakla Buğra alacağız.
Yemin ediyorum başım döndü.
Ertem abi bu halini zaten koyacağız biz de. Burada izleyicilerimiz var. Yine ben.
Bak neler yapıyorum sizin için arkadaşlar.
Abi böyle bir şey yok.
Neler yapıyorum.
Abi böyle bir şey yok.
Neler yapıyorum.
Gerçekten müthişsin abi.
Vallahi neler yapıyorum. Tıklayın, like atın.
Ertem abinin o hallerini de birazdan görebilirsiniz. Ertem abinin o halleri. Evet, bu videoyu sakla Buğra alacağız. Ertem abi bu halini zaten koyacağız biz de.
Dur oğlum başım döndü ya. Alsana şunu.
Abi şimdi canlı yayına giriyorsun.
Yemin ediyorum baş... Yemin ediyorum.
Fırdöndü gibi diyor.
Dur. Apo dur ya.
Fır döndü gibi.
Şimdi, şimdi kimin döndüğü gibi söyleyeceğim sana.
Fır döndü gibi.
Söyleme abi, aman diyelim. Gidelim biz. Yavaş yavaş Sinan abi çağıralım.
Vallahi Kur'an çarpsın.
İyi misin şu an?
Kur'an çarpsın bak, yemin ediyorum.
Baş dönmesine iyi gelen bir şey varsa getireyim.
Sen git yanımdan yeter ne olur.
Hocam görüşürüz.
Tamam.
Reklam arası bitmek üzere. Şu an rejiye giriyoruz. Rejide kaç dakikamız kaldı?
Son iki dakikamız kaldı.
Son iki dakika yüz yirmi saniye sonra başlayacağız.
Tamamdır kumanda.
Arkadaşlar neler yapıyorsunuz?
Hepimiz hazırız abi.
Seçiyoruz abi Ertem abiyi.
Siz görüntüleri verensiniz değil mi?
Görüntüleri aynen. Serkan abi bana seç diyor, seçiyorum abi.
Bir ver, iki ver, üç ver.
Bir ver, iki ver.
Evet, sizin göreviniz.
Ben bütün görselleri, videoları, V T R'leri gönderiyorum. Elimden geldiğince ayak uydurmaya çalışıyorum bu tempoya. Elimizden gel- geleni yapıyoruz.
Yani Kemal'i göstersene bir daha. Yani Kemal'im yapmaz.
Aynen öyle.
Arda.
Ben de o çılgın K J'lerin mimarı tabii ki Emir kardeşimle.
Abi son bir buçuk.
Bütün laflar Arda'ya geliyor.
Bütün çılgın K J'ler bizden çıkıyor.
Bütün çılgınlıklar, bazen de Sinan abinin sinirlendiği o K J'leri yazan arkadaş Arda.
Evet, itiraf ediyorum benim.
İtiraf ediyorsun değil mi?
Evet, itiraf ediyorum. Ama işimi severek yapıyorum.
Pişman mısın?
Hmm, güzel soru. Evet, aklım hala yapmadıklarımla. <laughs>
Evet, geçelim. Hadi gidelim. Emir, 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 Emir. Biri ver, bir, bir, Emir, Emir, Emir. Duymuyor musun bizi ya?
Efendim, efendim.
Dediği arkadaş yine evet Emir. O kişi bu.
Duyuyorum, her zaman duyuyorum aslında.
Müksün.
Teşekkür ederim. Sen de öylesin. Hadi kolay gelsin.
Görüşürüz Emir, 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 Emir. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenip yorum atabilirsiniz. İtiliyoruz, kakılıyoruz ama sizin yorumlarınızı görünce yorumcularımız diyorlar ki bayağı izleniyor. Yapsın çocuk diyorlar. Sizler de beğenip yorum yapıp destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Çile. Ama bazen de mutluluk.
Bazen neşe, bazen keder. Hayat böyle geçip gider.